Merhaba sevgili öğrenciler. Ben Betül öğretmen. Sizler de biliyorsunuz ki içinde bulunduğumuz pandemi sürecinden ötürü evlerimizde çok fazla vakit geçirir olduk. Zaman zaman siz öğrencilerimizden aldığımız duyumlarda da evde yapılabilecek aktivitelerin kısıtlı olduğunu, bir süre sonra ister istemez dönüp dolaşıp kendinizi aynı faaliyetlerin, oyunların içinde bulur olduğunuzu bizlere iletiyorsunuz. Ben de bugün tam da bu konu üzerine sizlere faydalı olabilecek, ders dışındaki zamanlarınızı eğlenceli geçirebilmenizi sağlayabilecek pratik yeni fikirler paylaşmak istiyorum. İçlerinde mutlaka ki bildiğiniz ya da öncesinde hiç duymadığınız yeni aktiviteler bulunuyor olabilir. Bakalım bunlar nelermiş? Başlamadan önce dilerseniz elinize bir kağıt kalem alabilirsiniz. Belki dikkatinizi çekip not almak isteyeceğiniz bir oyun çıkabilir karşınıza. Haydi başlayalım. Birinci oyunumuzun adı Tahmin Et. Aile bireylerinizden biri ya da birileriyle pencerenin önüne oturun. Herkes evin önünden kaç tane araba, insan ya da herhangi bir hayvan geçeceği hakkında birer tahminde bulunsun. Örneğin bir dakikada on tane araba geçecek gibi. Kronometreyi başlatın ve pencereden dikkatli bir şekilde bakıp saymaya başlayın. Tahmini tutan kişi oyunun galibi olur. İkinci oyunumuzun adı Kürdan Sanatı. Tüm aile bir araya gelin ve herkes eline aldığı kürdanlardan birer şekil oluştursun. İlk başta kimse oluşturduğu şekli diğerine göstermemeli, tasarımını yalnız yapmalıdır. Herkes şeklini tamamladıktan sonra kürdanlardan oluşan şekilleri yan yana getirip birer öykü oluşturup öykünüzü birbirinize anlatabilirsiniz. Üçüncü oyunumuzun adı Bozuk Para Oyunu. Ailecek bir masa etrafına toplanın ve herkesin önünde beş on tane bozuk para olsun. Bu bozuk paralarla neler yapabiliriz? Mesela karşı karşıya oturan aile üyeleri işaret ve baş parmağı ile bozuk paralara fiske atarak paraları ortada çarpıştırabilir. Onun dışında bir tuzluk yardımı ile paraların hareket etmesini sağlayacak şekilde ittirerek masanın ortasında belirlenen çizgiye en çabuk ulaştıran oyunu kazanabilir. Ya da masanın uç noktalarına şişelerden, e, kale direkleri yapara-, yaparak takımlarınızı oluşturup ufak bir futbol festivali yapabilirsiniz. Dördüncü oyunumuzun adı Duyusal Oyun. Evinizdeki bir poşete dokunması güvenli olan nesneler koyun. Sırayla gözlerinizi bağlayın ve sadece dokunarak, e, doğru tahminde bulunmaya çalışın. Oyunu eğlenceli hale getirmek için ikişerli takımlar halinde de oynayabilirsiniz. Örneğin aile bireylerinden iki kişi aynı anda gözleri bağlı bir şekilde yarışırken diğer iki kişi de takım arkadaşlarını destekleyebilir. Eşyayı ilk bilen kişi oyunu kazanır.
Beşinci oyunumuzun adı Yapışık Aileler. Bir aile bireyinizle kendinizin sırtına hayali bir yapışkan sürdüğünüzü, yani birbirinize sırt sırta yapıştığınızı hayal edin. Her ikinizin de yüzleri birbirinize ters yönlere dönük olsun ve uzunca bir süre birlikte hareket etmeye çalışın. Bu oyun eşgüdümlü hareket etme becerisini geliştirirken oyunu oynadığınız kişiyle bağınızı da kuvvetlendirecektir. Altıncı oyunumuzun adı Kaç Adım. Evinizin belirlenen noktaları arasındaki mesafenin kaç adım olacağını tahmin edin. Örneğin bence balkondan mutfağa on beş adım var şeklinde. En yakın tahminde bulunan oyunu kazanır. Yedinci oyunumuzun adı Çakıl Taşları. Dışarıdan bulabileceğiniz taşları oyunu oynayacağınız kişiyle birlikte toplayın. Daha sonra taşları önünüze yığın ve farklı şekiller yapmak için kullanın. Mesela bir büyük kare, iki küçük daire, iki iç içe geçmiş çember, bir üçgen, yıldız oluşturabilmek için iki iç içe geçmiş üçgen, kol ve bacakları olan bir vücut, hayvanlar, araç ve yollar gibi şekil örnekleri olabilir. Sekizinci oyunumuzun adı Tünelden Geç. Bu oyunu kendinizden yaşça daha küçük kardeşleriniz varsa onlarla oynamanız daha keyifli olacaktır. Bu oyunda en az iki üç büyük aile bireyi bacaklarını V şeklinde açarak sıraya geçerler. Yaşça daha küçük olan çocuklar bacakların altından emekleyerek geçer. Tüneli oluşturanlar ara ara bacaklarını biraz daha kapatarak daha dar hale getirebilirler. Tünelden her geçişte çocuklar ücret ödeyebilir. Bunun için bir birey trafik polisi görevini üstlenebilir. Böylece para kavramını da küçük kardeşlerinize bu oyun sayesinde aktarmış olursunuz. Dokuzuncu oyunumuzun adı Portre Çiz. Bir aynanın önünde oturun veya ayakta durun. Oyunu oynayacağınız kişi de sizin önünüzde olsun. Siz aynaya bakarken diğer aile bireyinizden de aynaya bakıp keçeli kalem yardımıyla sizi çizmesini isteyin. Bu oyunla birlikte görsel detayları daha kolay fark etmeye başladığınızı göreceksiniz. Onuncu oyunumuzun adı İki Kişilik Sanat. Bu oyunda oyunu oynayacağınız kişiyle birlikte bir resim çizeceksiniz. Bu çizimin diğerlerinden farkı sırayla ilerliyor olmasıdır. Yani önce biriniz kağıt üzerine bir şekil yapar, daha sonra diğer kişi istediği herhangi bir işareti ekler. Doğru veya yanlış diye bir şey yoktur. Her ikiniz de bittiğine karar verinceye kadar sırayla bu işleme devam edebilirsiniz. Örneğin biriniz gövdeyi çizerken diğeriniz kollarını ekleyebilir veya biriniz ağacı çizerken diğeriniz meyveleri ekleyebilir şeklinde olabilir.
Bunlar dışında evinizin içinde yapabileceğiniz diğer aktiviteler olarak da, eee, evinizin salonunda, balkonunda, varsa bahçesinde piknik yapabilirsiniz. Salonunuzda bir dans yarışmasını düzenleyebilirsiniz. Sizden küçük kardeşiniz varsa çarşaf yardımıyla çadır kurabilir, yastıklardan kuleler yaparak eğlenebilirsiniz. Birlikte bir çocuk kitabı hazırlayabilirsiniz. Kısa hikayeler oluşturabilir, resim, resimlerini çizip en sonunda sayfaları birleştirerek kitap görüntüsü elde edebilirsiniz. Aile bireylerinizle birlikte yapabileceğiniz bir yemek ya da pasta, kurabiye tarifi öğrenip pişirebilirsiniz. Bir kardeşiniz veya arkadaşınız için hediye hazırlayabilirsiniz. Bunun için boya, yapıştırıcı, kağıtlar ve bolca hayal gücünüzü kullanarak tabii ki. Evinizin bir yerine bir define kutusu koyup, içine bir harita saklayıp, eee, ve oyunu oynayacağınız kişinin defineyi bulmasını isteyebilirsiniz. Evet sevgili çocuklar, sizlere evlerinizde vakit geçirirken rutin oynadığınız oyunların biraz dışında örnekler vererek çeşitlendirmek istedim. Umarım içlerinden kendinize hitap eden bir etkinlik bulabilmişsinizdir. Evlerinizi kendiniz ve diğer aile bireyleriniz için küçük bir eğlence ortamına çevirebilirseniz, emin olabilirsiniz ki hiçbir televizyon, bilgisayar, telefon, tablet size bu mutluluğu veremeyecektir. Şimdiden keyifli oyunlar oynamanızı dilerim. Hoşça kalın.